Herkese merhaba. Bugünkü masalımızın konusu kardeş kıskançlığı. Kardeş kıskançlığı aslında çok doğal ve yaygın bir durumdur. Çünkü çocuk kardeşi olacağını öğrendiğinde kaygılanabilir. Onun için bu paylaşmak demektir. Her şeyi paylaşmak. Sevgiyi paylaşmak, ilgiyi paylaşmak, oyun alanını paylaşmak. Ve bu onu biraz kaygılandırabilir, kıskanabilir. Peki ama biz neler yapabiliriz? Öncelikle onu anladığımızı ona iletmemiz burada önemli olacaktır. Anlaşıldığını bilmek ona iyi gelecektir. Duygularına katılmıyor olabiliriz ama onu anladığımızı ona söyleyebiliriz. Bu ona iyi gelecektir. Aynı zamanda yine onun kendini ifade edebilmesine de alan tanımamız gerekir. Burada yine masallar olabilir, resim olabilir. Bir şekilde kendini ifade etmeli, duygularını size ifade etmelidir. Yine çocuğumuza 15-20 dakikada olsa bir vakit ayırmamız anlamlı olacaktır onun için. Ona özel bir vakit ayırmamız kendisini iyi hissedecektir bu süreç içinde. Yine ona çok fazla sorumluluk ve rol yüklememek önemlidir. Sen abi oldun, artık ağlayamazsın, sen abla oldun, böyle yapamazsın demek ona iyi gelmeyecek. Hatta ona çocuk olduğunu hissettirmek, ona hatırlatmak çok daha iyi gelecektir ona. İşbirliği burada çok önemli. Artık bu oyuncaklar kardeşinin, bunlar da senin demek yerine bu oyuncakları beraber oynayabilirsiniz demek ve işbirliğine yönlendirmek yine burada olumlu bir geri dönüş sağlayacaktır hepimize. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İçeriklerimizin devamı gelsin istiyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayınız.